Başladı. Oturdu. Şimdi.
Şu an hazırız değil mi? Yayına başladık. Tamam. Bir ses kontrolümüzü yapalım. Ardından dersimize başlayalım inşallah. Yayına başladık. Tamam. Bir ses kontrolümüzü yapalım. Tamam, ekranımızda görünür halde. Kıymetli arkadaşlar, cümleten merhaba, cümleten selamünaleyküm. Canlı yayınlarımız artık başladı. Biliyorsunuz önce cihaz nasıl tutulur, nasıl kullanılır bunları işledik. Doğru tutuş mesafesi, 5 metre kuralı, lazerle noktalama ve diğer ekran kalibrasyonlu cihazlar ve cihazla ekran kalibrasyonu arasındaki farklılıkları işledik. Kıymetli arkadaşlar, şimdi hem beni görebilmeniz açısından ve aynı zamanda ekranı görebilmeniz için monitörler yaptık. Biraz daha profesyonelleştik sanırım bu hususta. Önemli olan burada dersi anlamak, görünüm önemli değil. Şimdi kıymetli arkadaşlar ekrana geçtik. Artık Proton Elıc yazılımını işliyoruz şu anda. Ekranımız görünürde, yazılımımızı açalım. Önce yazılımı bir tanımamız gerekir. Yazılımı bir tanımamız gerekir. Yazılımda evet. İyi değil mi? Sesimizde problem yok. Evet, katılım düşük. Biraz oturacaktır muhtemelen. Ben tabii canlı yayınların duyurusunu bir 15-20 dakika önce yaptım ama yorumlara da görürsem bu arada Fatih Bey iyi olur. Fatih Bey de yanımda. Çekim ekibi de arkamızda 3 kişi varlar. Şu an 5 kişi olarak gerçekleştiriyoruz canlı yayınımızı. Ben biraz daha herkesin katılmasını bekliyorum. Tabii daha fazla kişi katılırsa en azından soracağı sorular olursa onları yanıtlamış oluruz diye düşünüyorum kıymetli arkadaşlar. Evet. Kıymetli arkadaşlar, Proton Elıc yazılımımızı tanıyalım. Önce ben en baştan masa başı simgesinden, masaüstü simgesinden açayım. Önce yazılımımızı açıyoruz. Versiyonumuzu tanımak anlamında şu anda kontrol panel aşağıda kalıyor. Şu simgeye basıp kontrol paneli yukarı getiriyoruz. Yazılımımızın görüyorsunuz burada versiyon 2.0.20.